Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Gelişmeleri vermeye devam ediyoruz. Güzel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Daha önce arkadaşlar yedi sekiz adet yüzdelik davası ile ilgili video yapmıştık. Bu da arkadaşlar onlardan biri oldu. Yüzdelik davalar yine kazanıldı arkadaşlar. Evet, Güven Kaya yazdık, kendisine teşekkür ediyoruz. Yüzdelik davalar kazanıldı ve örnek dava metnini sizlere sunacağız bu yazıda. Bu dava metnini arkadaşlar videonun altına linkini ekledim. Direkt tıklayıp sizler de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Emeğin emekçinin yanındayız demiş. Türkiye Sağlık İşleri Sendikası olarak açmış olduğu yüzdelik davası yerel mahkemede Avukat Kadir Atıcı tarafından kazanmıştır diyor. Hayırlı uğurlu olsun diyor arkadaşlar. Yani daha önce de sizlere sunmuştuk. Emek Sağlık İş Sendikası da vardı arkadaşlar. Onların da açmış olduğu yüzdelik davaları vardı. Onların da davasını sizlere sunmuş, sunmuştuk. Şimdi Türkiye Sağlık İşleri Sendikası yüzdelik davalar açmış ve kazanmış arkadaşlar. Bakın burada şöyle biraz e, büyütelim arkadaşlar ekranı, sizler de rahat görün. Ankara yirmi üçüncü İş Mahkemesi arkadaşlar. Biz celse no, celse tarihi, sayı, özel bilgilerin hepsini kapattık arkadaşlar. Sadece bizi davalar ilgilendiriyor. Belirli gün ve saatte oturum açıldı diyor. Davacı vekili ve, ve davacı duruşmaya katıldı diyor. Davacı vekili duruşmaya katılmadı. Açık yargılanmaya devam edildi diyor. Dosyada bilirkişi raporunun aldırıldığı ve taraflara tebliğ edildiği anlaşıldı. Taraf vekillerinin rapora karşı beyan itirazlarının içeriği dilekçe sundukları görüldü. Davacı vekilinin ıslah dilekçesi sunduğu, harcını yatırdığı ve davalı, davalıya tebliğ edildiği görüldü. Davalı vekilinin ıslahı dilekçesine karşı beyan ve itirazları içerir dilekçe sunmuş olduğu görüldü. Davacı vekili dava ile ıslah dilekçemiz doğrultusunda davamızın kabulüne karar verilsin dedi. Tahkikat aşamasının tamamlandığı anlaşılmaktadır. Davacı vekilinden son olarak diyecekleri soruldu. Davamızın kabulüne karar verilsin dedi. Yargılamanın sona erdiği açıklandı. Gereği düşünüldü. on dört bin dokuz yüz yetmiş lira on yedi kuruş brüt ücret zammı fark alacağının bilirkişi Ali Rıza Akçelik'in on bir altı iki bin yirmi bir tarihli ve imzalı raporunun kararının ayrılmaz parçası olduğu kabul edilerek raporda gösterilen miktarların belirtilen temerrüt tarihlerinden itibaren işlenecek altı bin üç yüz elli altı sayılı yasanın elli üçüncü maddesine göre bankalarca uygulanan en yüksek banka brüt işletme kredisi faiziyle birlikte davalıdan alınarak davacıya verilmesine karar verildi arkadaşlar. iki. bin dokuz yüz elli üç lira yetmiş yedi kuruş brüt ilave hediye alacağının bilirkişi Ali Rıza Akç Özçelik'in on bir altı iki bin yirmi tarihli ve imzalı raporunun kararın ayrılmaz parçası olduğunu kabul edilerek raporda gösterilen miktarın belirtilen temerrüt tarihlerine itibaren işleyerek yasal faiziyle birlikte davalıdan alınarak davacıya verilmesine.
üç. dört yüz kırk dört lira doksan beş kuruş brüt ikramiye farkı alacağının bilirkişi Ali Rıza Özçelik'in on bir altı iki bin yirmi bir tarihli ve imzalı raporunun kararın ayrılmaz parçası olduğu kabul edilerek raporda gösterilen miktarların belirtilen temerrüt tarihlerine itibaren işleyecek. altı bin üç yüz elli altı sayılı yasanın elli üçüncü maddesine göre bankalarca uygulanan en yüksek banka işletme kredisi faiziyle birlikte davalıdan alınarak davacıya verilmesine. dört. Sair hususlarda gerekçeli kararda açıklanmasına dair davacı vekilin yüzüne karşı davalı vekilin yokluğunda yedi bin otuz altı sayılı yasanın yedinci maddesi gereğince gerekçeli kararın taraflara tebliğ tarihine itibaren iki hafta içerisinde Ankara Bölge Adliye Mahkemesi'nin istinaf yolu açık olmak üzere karar açıkça okunup anlatıldı. yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi bir arkadaşlar. Evet, biz bu videoyu bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yapıyoruz. iki gün önce karar alınmış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Geriye dönük ilave hediye alacağı, geriye dönük ikramiye fark alacağı, geriye dönük ücret zam fark alacağı. Toplamda brüt on sekiz buçuk on sekiz bin beş yüz T L civarı arkadaşlar. Brüt rakamlar bunlar. Bir de tabii bunun yasal faizi de var arkadaşlar. İyi para arkadaşlar. Güle güle kullansın bu arkadaşımız. Sendikaya teşekkür ediyoruz. İşçiler adına daha önce de sendikaların açmış olduğu davaları sizlere sunmuştuk. Kanalda sekiz dokuz tane videonun başında belirttim. Yüzdelik davası ile ilgili kararlar var. Bu da onlardan biri oldu. Genelde biz olumlu davalar sizlere videolaştırmıştık. Bir videomuz olumsuz idi. O da kanalda vardır. Ama diğer videoların hepsi olumluydu arkadaşlar. İşçiler lehineydi. Bu da onlardan biri oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu yasal, bu e, özel bilgileri kapattığımız bu belgeye ulaşmak için videonun altındaki linkten sizler de tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu tarz videoların hiçbirini kaçırmayın arkadaşlar. Kamu işçisiyseniz Türkiye'nin en iyi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açarsanız hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce memurlar haber nokta com web sitesinin ana sayfasında arkadaşlar bakınız. İş ilanları, bir sürü iş ilanı var arkadaşlar. Tekirdağ Belediyesi'ne personel alımı var. Mahmut Bey Üniversitesi'nde büro memuru alımı var. BİM arkadaşlar kasa, reyon, market elemanı alıyor. on bir ilde iki bin sekiz yüz yirmi beş lira asgari ücret maaş artı primle birlikte arkadaşlar. Bu ilanlara videonun altında linkleri hepsini ekledim. Direkt tıklayıp bütün, bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine İşkur iş ilanları kapsamında dört bin iki yüz kırk iki temizlik görevlisi alımı var. An itibariyle bir Ekim itibariyle kamyon şoförü alımı var belediyeye arkadaşlar. Yine farklı bir kuruma personel alımı var. K P S S altmış puanla büro personel alımı yapılacak. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Uzman yardımcılığı giriş sınavı ilanı iki bin yirmi iki açıklandı arkadaşlar. Bu ilana da videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz. Belediye engelli çok sayıda personel alımı ilanı yayınladı. Engelli personel alımları linkinden videonun altındaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Ankara Büyükşehir Belediyesi yüz elli itfaiye yeri alım, alımı yapıyor. An itibariyle başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki belediye personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz bu ilana. Jandarma arkadaşlar, Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu dokuz yüz yirmi yedi adet personel alımı yapıyor. Bu ilana videonun altındaki askeri personel alımları linkinden direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Yine farklı bir askeri personel alımı var. Sahil Güvenlik Komutanlığı üç yüz uzman erbaş alımı aktif arkadaşlar. Videonun altındaki askeri personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kamu personel alımları var. on beşi Kur'an-ı Kerim öğretmeni, on beşi dini musiki öğretmeni, otuz tane öğretmen alımı var arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Şeker fabrikası kırk iki personel alımı yapıyor. Türkiye Şeker Fabrikaları. yirmi altı şehirde arkadaşlar İşkur vasıtasıyla bekçi alımı için iş ilanları yayınlandı. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden ulaşabilirsiniz. Yine Aile Bakanlığı S Y D ve personel alımları aktif arkadaşlar. İsper Kurumu İstanbul Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar. Şoför alımı var. Gümüşhane Belediyesi daim personel alımı var. Kahramanmaraş Belediyesi K P S S altmış puanla itfaiyeci alımı yapıyor arkadaşlar. Evet, bir sürü iş ilanı var. Bakın arkadaşlar, memurlar haber nokta com web sitesini sık sık ziyaret ediniz. Facebook'tan önce, Twitter'dan önce, YouTube'dan önce, TikTok'tan önce iş arıyorsanız iş ilanları bizde arkadaşlar, TikTok'ta değil, bilginiz olsun. Web sitede bir tıkınıza bakar, iki saniyede bütün iş ilanları önünüze gelir. Android uygulamamız da videonun altında var. Android uygulamamızda indirirseniz, telefonunuza kurarsanız telefonlarınıza, tabletlerinize ücretsiz olarak iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki de videonun altında mevcut arkadaşlar. Tıklayıp Play Store'dan on saniyede kurabilirsiniz telefonunuza. Evet arkadaşlar. Video burada bitiyor. Bir sürü iş ilanı sizlere ekledim. İş ilanları videonun altında var. Dava da hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kazanmış dava. Onun da linki videonun altında var.